Arkadaşlar merhaba. Bugün kullanıcı giriş sayfası hazırlayacağız. Bununla beraber daha önce öğrenmiş olduğumuz input text, giriş metni ve dinamik metin mantığını da burada kavrayacağız. İlk önce benim daha önceden hazırlamış olduğum kullanıcı sayfasını denetleyelim, inceleyelim. İsmimizi yazalım. Girişe tıklayıp hoş geldiniz Hüseyin, sisteme başarılı bir şekilde giriş yaptınız diye bize dönüt veriyor. Burada input text'i burada, dinamik metni ise burada kullandık. Şimdi kendimiz yeni bir sayfa oluşturalım. Yeni bir proje açalım. Yeni proje açtıktan sonra ilk önce sahnemizi tasarlayalım. Sahnemizde bulunacak olan elemanlar buton, metin kutuları ve kodlar olacak. Kodlar tabi sahnede bulunmayacak. İlk önce butonumuzu sahnemize ekleyelim. Buradan kütüphaneden yeni sembol ya da C T R L F sekiz tuşlarını birlikte basarak yeni bir sembol ekleyelim. Buradan sembolün türü, ekleyeceğimiz sembolün türü düğme olacak. Buna dikkat ediyoruz. Burada ismini giriş yapalım. Tamam tıkladıktan sonra karşımıza gelen ekranda butonumuzu çizelim. Burada istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Rengini ayarlayabilirsiniz. Mouse imleci üzerine geldiğinde ve tıklandığında, tıklandığı, tıkladığımızda farklı renkler almasını istiyorsak burada üzeri ve aşağı olan kısımları F altı tuşuna basarak yeni frame'ler ekliyoruz. Üzerine geldiğindeki rengini değiştirmek için özellikler menüsünde bulunan dolgu rengini değiştirerek buradan değiştirebiliriz. Aynı şekilde tıklandırıldığında rengini değiştirelim. Şimdi üzerine de giriş yap gibi bir yönlendirici uyarı ekleyelim. Burada da yukarı kısmında yeni bir katman ekliyoruz. Buraya bir adet text, text kutusu ekliyoruz. Metin kutusu ekliyoruz. Buraya giriş yazalım. Rengini değiştirelim.
Siyah ya da beyaz olsun, daha net görünsün. Ben daha önceden hazırlamış olduğum için burada metin kutumuzun özelliği dinamik metin olarak kalmış. Bunu buradan statik metin olarak düzeltiyoruz. Size dikkat edin buna. Daha sonra sahneye dönerek butonumuzu sahneye ekliyoruz. Şimdi butonumuz hazır. Diğer elemanlar metin kutuları. Metin kutuları için de yeni bir katman ekliyoruz. Bunların hepsini tek bir katmanda da yapabiliriz ama karışıklık olmasın diye daha iyi öğrenebilmek için farklı katmanlarda yapalım. Metin yazalım katmanın ismine de. Buraya üç adet metin kutusu ekleyeceğiz. İlk önce eklediğimiz metin kutusunda bir tane yönerge bulunacak. Rengini değiştirelim tekrar. İlk eklediğimiz yönerge statik metin olmasına dikkat edelim. Ardından ikinci olarak giriş metnini ekliyoruz. Buradan özellikler menüsünden giriş metnini yapıyoruz. Ardından karakter başlığı altında yer alan metin etrafında kenar kenarlık göstere tıklayarak bir çerçeve ekliyoruz metin kutumuza. Burada giriş metnimizi ekledik. Ardından dinamik tekstimizi de ekleyelim. Burada geniş bir alan bırakıp yine özellikler menüsünden dinamik metin yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi metin kutularını ekledikten sonra bunların isimlerini vermeye geldi. Instance name'lerini vermeye sıra geldi. Buradan giriş metnimize kutu bir yazalım. Dinamik metnimize ise kutu iki yazalım. Şimdi yeni bir katman daha ekleyip burada da kodlarımızı yazalım. Şimdi kodlar layer'ındayken, kodlar katmanındayken eylemlere tıklayarak kodlarımızı yazmaya başlayalım. Stop komutunu ekliyoruz. Evet, şunu unuttuk. İlk önce butonumuza da bir instance name vermemiz gerekiyor. Butonumuzun ismi de buton olsun. Şimdi tekrar kodlar katmanına gelip butonumuzu tanımlayalım. Buton nokta add event listener.
Mouse up yapmamızdaki mouse, mantık, mouse'a tıkla, tıkladığımızda, sol tuşa tıkladığımızda bize direkt dinamik metin kutusuna atayacak, yönlendirecek. Burada giriş yapıp şimdi bir fonksiyon tanımlayalım. Function giriş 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 fonksiyonunu tanımlıyoruz şu an. Nokta void. Süslü parantez açıp kapatmaya da dikkat edelim burada. Parantezler ActionScript'te başınıza çok dert açabilir. Şimdi buraya dinamik metnimizin ismi kutu iki idi. Kutu iki nokta text, yani dinamik text'imiz eşittir. Hoş geldin yazsın. Biraz önce benim çalıştırdığım programdaki gibi. Hoş geldin. E, tırnağın dışına çıkarak burada iki, bir adet artı ekleyerek artının içine dışarıdan veri ekleyebiliriz. Yani input text'imizi burada tanımlayabiliriz. Kutu bir nokta text. Input text'imizde yazan, yani giriş metnimizde yazan metni input text'te, yani dinamik text'te atayacak burada yazdığımız kodla. Devam edelim. Sisteme giriş yaptığınız yazsın. Devamında ise burada boşluk bırakarak metin kutuları arasında eklediğimiz yazılar arasında boşluk bırakmış olalım. Şimdi giriş sayfamız hazır. Çalıştıralım. C T R L Enter'la. Lütfen adınızı giriniz. Arkadaşlar göründüğü gibi metin kutularında bazı harfler görülmüyor. Bunun nedeni de font gömme hatası vermiş olması. Bunu düzeltmek için kapatalım şunu ilk önce. Metin kutusuna gelip buradan stilin yanında bulunan göm kısmına tıklayıp şu karakter aralıklarından tümünü seçip tamama tıklıyoruz. Aynı şeyi dinamik metin içinde yapalım.
Burada var. Tamam'a tıkladıktan sonra şimdi programımızı tekrar çalıştıralım. kontrol Enter'la. Hoş geldiniz. Sisteme giriş yaptınız. Arkadaşlar bugünkü çalışmamızda giriş sayfası hazırladık. Burada giriş sayfası şeklinde tasarladığımız, burada giriş butonuna tıkladığımızda ikinci frame'e, üçüncü frame'e gönderebiliriz. Buradan yönlendirebiliriz. Farklı bir ekrana geçiş yapabiliriz. Aynı sitelerde olduğu gibi yönlendiriliyorsunuz gibi ekran geliyordu. Böyle şeyler tasarlayabiliriz. Ya da dinamik metni ise dinamik metni ise şu şekilde kullanabiliriz. Örneğin bir matematiksel işlem yaptık. İki sayının toplamını yaptırdık. Kullanıcıdan veri girişi isteyerek. Ardından bu hazırlamış olan istediğimiz sayıların toplamını dinamik tekstle, kodlarla ayarlayabiliriz, hazırlayabiliriz. Dinamik metin kutusu ve giriş metin kutusu bu yönden çok avantajlıdır, kullanışlıdır.